Belki bunu şu an anlatmak ama nasıl rahmetli oldu ve siz bunu nasıl öğrendiniz?
Bir trafik kazasında kaybettik Alper'i. Yani bir telefon haberiyle öğrendim ben de Alper'in trafik kazasında vefat ettiğini. Tabii ki şimdi üstünden çok zaman geçti diye bu kadar rahat anlatıyorum ama o zamanlar ne olursa olsun beni aldatmış olduğuna inanmama rağmen tabii ki çocuğumun babasıydı o.
Sevdiğiniz adamdı.
Sevdiğim adamdı, gençliğimi paylaştığım adamdı.
Yıkıldınız.
Çok zor günler geçirdim, evet.
Peki siz ayrılmaya karar verdikten sonra Alper Bey sizinle ne bileyim hani bu kararınızdan vazgeçirmek için bir şeyler yapmadı mı? Yani hani ne bileyim hemen tamam ayrılıyoruz, boşanmaya karar verdik bitti deyip hiç üstünde durmadı mı bu olayın? Yani sizinle tekrar bir araya gelmek için bir çabası olmadı mı Alper Bey'in?
Böyle bir çabası olduysa da ben bunu hissetmedim. Hissetmedim.
Simge Hanım ikinizin de çok yakın arkadaşıymış. Sizi bir araya getirmeye çalışmadı mı hiç?
Yani böyle bir çabası Simge'nin de olmadı açıkçası.
Sizin durumunuza mı üzüldü?
Muhtemelen beni haklı buluyordu o dönem ve benim yanımda olmak istedi.
Ama Alper Bey'in de arkadaşıymış aynı zamanda.
Hani kadın kadını destekler gibi
Öyle bir şey.
böyle olduğunu düşünüyorum. Simge benim her zaman yanımdaydı. Yani kına gecem, nişanım, düğünüm. Size söyledim, o çok böyle iyi bir dosttur. Özel günlerimde tıpkı ben gibi yaşar o günleri. Ve desteğini, evet, desteğini de o şekilde vermişti.
Öyle mi yaşamıştı o zaman?
Yani bütün yükü sırtlanıp bütün yardımını benimle,
Düğününüzde falan hatta gelinliğinizi falan birlikte mi seçmişsiniz? Öyle bir şey.
evet, gelinlik seçmeye birlikte gittik. Sonra çocuğumun <laughs> isim annesi sayılır bir yerde Alper koymamızı istedi o ilk önce.
Kim?
Çocuğumun adını Simge Alper koyun, çok güzel bir isim dedi.
Ha, oğlunuzun ismini mi Alper koyun dedi.
Evet, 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 evet.
Ha.
İsim annesi olacaktı hatta. Sonra biz eşimle değiştirdik fikrimizi ve Hakan koyduk ama Alper'le iletişimi de çok iyiydi aslında. Yani boşandığımız süreçte desteğini şöyle de hissettim aslında. Alper'le beni buluşturmak için birkaç kez Alper'le görüştüğünü biliyorum. Bu yüzden iletişime geçiyorlardı.
Özel olarak ayrıca görüştükleri zamanlar olmuş mudur hiç?
Yok, hiç sanmam. Yani çok yakın arkadaş olmalarına rağmen dediğim gibi benim aldatılma durumumdan kaynaklı Simge Alper'e zaten kızgındı. Ama yine bir çocuk var ortada ve beni seviyor. Alper'le yakın arkadaş. Bizi bir barıştırma çabası oldu tabii.
Evinize de çok sık gidip geliyordu değil mi siz evlendikten sonra?
Tabii canım yani.
Bir süre hiç çıkmadı diyebilirim. Hep beraberdik. Bir ara uzaklaştık sadece. O başka bir yere taşındı. Bir ara hiç görüşemediğimiz bir süreç oldu. Ama dediğim gibi yani onunla 10 sene görüşmesem kaldığım yerden yine devam edecek bir dostluğum var.
Vardır ya öyle arkadaşlıklar.
Evet.
Hakan doğduktan sonra da herhalde Simge Hanım size gelip gitti.
Tabii yani Hakan'ı kendi çocuğu gibi sever. O anne olmadı fakat Hakan'a olan tavırlarını görseniz benden daha çok ilgilendiği günler olmuştur. Manevi ablasıdır zaten yani.
Siz de onun çok yakın arkadaşı olduğunuz için onun hayatına kimse girmedi mi ya da biri olmadı mı onun hayatında hiç?
Yani bir ara öyle şeyler yaşadığını biliyorum ama böyle çok düzenli ve evliliğe giden ya da hayatını birlikte idame ettirdiği birisi sanmıyorum.
Siz Alper Bey'e aşık olmuşsunuz. Onun aşık olduğu biri olmadı mı hayatta? Yani yaşadığınız sürece, arkadaşlığınız sürece.
Simge'nin mi? Simge lisede de çok böyle çekingen, biraz içine kapanık. Nasıl diyeyim size, erkeklerle arası çok iyi değildi mesela Simge'nin. Hep böyle ortamlarda daha çok erkeklerle böyle dost, arkadaş, makara yapsın. Öyle biriydi Simge. Çok da böyle aşık olup da deli dolu bir aşk yaşadığını ben hatırlamıyorum.
Alper Bey'le arası nasıldı?
Çok iyilerdi. Çünkü Alper onu sanki böyle bir erkek arkadaşı gibi görürdü. Hani şakalaşırlardı, dertleşirlerdi. Tabii biz de yakın arkadaş olduğumuz için bütün özel hayatını paylaşırdı belki Alper onunla.
Simge Hanım onu nasıl görürdü?
O da aynı şekilde. Yani birbirlerini çok severlerdi. Gerçekten çok severlerdi ve ben bu durumdan hep mutluluk duyardım.
Ha hiç mesela tabii çok belki şey bir soru olacak bu ama kıskançlık yaşamadınız hiç değil mi? Onların dostluğuna, arkadaşlığına, birbirlerini çok sevmelerine hiç başka bir gözle bakmadınız değil mi hiçbir zaman?
Yok, kesinlikle hayır.
Hı.
Yani çünkü Alper'i biliyorum, Simge'yi biliyorum.
Hı hı.
Alper hep ona takılırdı, şakalaşırlardı. Onların arasındaki dostluk hani izleseniz anlardınız. Onlar birbirini seven iki dost.
Bunu görürdünüz yani siz.
Görürdünüz, evet.
Peki aklınıza böyle bir şey gelmedi hiçbir zaman. Yani hani Simge'nin hayatına hiçbir erkek girmedi. Alper'le de çok güzel bir dostluğu var. Hiç ne bileyim hani Alper'e de bir ilgisi olabilir mi gibi bir şey hiç düşündünüz mü?
Yani böyle bir şey mümkün değil. Kesinlikle böyle bir şey mümkün değil. Aklımdan da hiç geçirmedim açıkçası.
Şimdi Simge Hanım'ın yanına gideceğiz birazdan. Siz de isterseniz tabii.
Tabii ki isterim.
Ama ben ondan önce size bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Çok zor bir şey. Söyleyeceğim şey. Ve benim bu söylediğim şeyden sonra eğer siz bir şansım olsa masasına gelmek isterseniz geleceksiniz. Gelmek istemezseniz araç sizi aldığı yere geri bırakacak. Simge Hanım hayatı boyunca sizin eşiniz Alper'e aşık olarak yaşamış.
Yok canım. <laughs> Yani mümkün değil. Yok.
Nil Hanım, Simge Hanım sizinle bu yüzden görüşmek istemiş. Bir sürede bu yüzden sizden uzak kalmış ve şu an sizinle bu anlamda bir vicdan temizlemek istiyor ve yüzleşmek istiyor. Eğer kabul ederseniz ben size bir süre veriyorum. Formatımız gereği de bu zaten. 30 dakika bir süre veriyorum. Arzu ederseniz bu süre zarfında biraz düşünün ve gelin arkadaşınızla konuşun, yüzleşin. Ama hayır kesinlikle gelmek istemiyorum derseniz de araç sizi aldığı yere geri bırakacak. Tamam. Ya çok üzgünüm böyle bir şey söylediğim için şu an böyle. Ama söylemekte durumundaydım.
Şaka olmalı yani.
Düşünmek ister misiniz biraz? Ben sizi yalnız bırakayım.